Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce bize hala abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen videomuza başlayalım arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bazı üniversiteler 2023-2024 eğitim yılının 2 Ekim'de başlayacağını duyurdu arkadaşlar. Akademik takvimi daha önce yayınlanan bazı üniversiteler vardı arkadaşlar. İşte bu üniversiteler arkadaşlar tekrardan akademik takvimlerini güncelleyeceklerini açıkladı arkadaşlar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizden isteğim sizler de kazandığınız üniversite olsun ya da devam ettiğiniz üniversitenin akademik takvimini tekrardan kontrol etmeniz arkadaşlar. Güncellendi mi güncellenmedi mi arkadaşlar? Çünkü bilet alacaksınız arkadaşlar. Ona göre biletlerinizi ayarlayın ki sonradan mağdur olmayın arkadaşlar. Ek olarak arkadaşlar söyleyeceğim önemli bir şey var arkadaşlar. Akademik takvimdeki ders kayıt tarihlerini mutlaka iyice bir kontrol edin arkadaşlar. Ona göre ders kaydınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ders kayıtları çok önemli arkadaşlar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar bu 2 Ekim'de başlayacak olan üniversiteler ile ilgili YÖK'ün henüz resmi bir açıklaması yok arkadaşlar. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.